Bir süre daha takmayı düşünüyorum. Çünkü o korkuyu üzerimizden atamadık henüz. Eee, ben hani açık alanda kalabalığa girdiğimde dahi maskemi yukarı kaldırıyorum ve çok da insan gördüm. Sanırım biz kişisel olarak maske takmaya devam edeceğiz bir süre daha.
Bence şu anda erken bir karar çünkü toplumumuz bunu hani o farkı ayırt edebilecek seviyede değiliz benim görüşümde. Yani az önce toplu taşımadan indim. Orada hala maske takmayan insanlar var. İnsanlara anlatamıyorsunuz. Maske takar mısınız dediğiniz zaman bu sefer size saldırıyorlar. Üstünüze yürüyorlar. Bence erken bir karardı. Ama yani insanları da bir yerde anlıyorum. Maskeden çok bunaldılar yıllardır artık ama hani dediğim gibi erken bir karar. Umarım sonuçları kötü olmaz.
Zaten e, pandemi olayı zaten azaldı bildiğimiz gibi. Ondan dolayı zaten kapalı alanlarda takıyoruz. Ondan sonra açık alanlarda takmıyoruz. Zaten halk da bundan sıkılmıştı artık. Kalkmasını istiyordu. Ondan dolayı bence doğru bir karar.
Bence daha erken olarak görüyorum maskenin kaldırılmasını. Eee, vakaların gerçekleri yansıtmadığını düşünüyorum. Eee, şu an olağanüstü bir koronavirüs eee, ortamı varken daha fazla yükseltebiliriz. Eee, turizme katkı verelim derken daha çok kötü duruma da getirebiliriz.
Valla çok erken aldılar bu kararı bence de, bilemiyorum yine de toplu kalabalık yerlerde takmak zorunlu, ne bileyim yani öyle hissediyorum. Ama serbest kalıp tamamen bu illetten kurtulur muyuz bilemiyorum. O zaman zamana bırakacağız yani. Sağlık için bizim için önemli. E, biz hassasız yani yaş bakımından. O yüzden herhangi bir şey kapmayalım diye dikkat etmeye çalışıyoruz. Vaka sayıları da tam tam açıklanıyor mu acaba? Bilemiyorum yani. Ama bir, bir gevşeme var. Ama iyileşme de var mı? Gözle görülür var. Yani ölümlere baktığımızda azalma gerçekten var. Saklamıyorlarsa.
Yani, aslında, eee, fiili olarak zaten insanların, eee, maske takmadığını görüyorduk birçok ortamda. Yani, bunun içinde belki ben de varım zaten. Eee, o yüzden şaşırtıcı gelmiyor çünkü zaten, eee, şu anda devlet de COVID yokmuş gibi davranıyor. Fakat buna rağmen hâlâ çevremizde, çeperimizde, eee, çok fazla hasta olduğunu da işitiyoruz. Eee, bir yandan benim zihnimde COVID bitmiş gibi bir imaj yaratıyor ama bitmedi de bir yandan. O yüzden, böyle, biraz tehlikeli bir karar gibi geliyor bana.
Türkiye'de genel anlamda baktığınızda günlük vaka sayısı iki binli rakamlara kadar indi. Günlük ölüm sayıları da yirminin altına indi. Dolayısıyla salgınla ilgili önceliklerimizi değiştirdik. Öncelik sırasını değiştirdik. Öncelik sırası olarak baktığımızda e, belirli alanlarda artık maskeyle durmanın e, teknik olarak salgının ya da virüsün yayılımını kontrol etmede bir anlamın kalmadığını bilimsel anlamda analiz edildiği için dolayısıyla bu artık e, sadece kısıtlı alanlarda maskeyle kalma şeklinde bir karar alındı. Bunlar da sadece hastaneler ve toplu taşıma, çünkü risk oranı yüksek. Şu anda Türkiye'de bilimsel gerçek ne? Saha verisi olarak söyleyebiliriz. Türkiye'de günlük iki bin vaka var. Dünyada belki de Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde, O E C D ülkeleri içerisinde en düşük vaka sayısı. yirminin altında ölüm görülüyor. Hastaneye yatış oranı ciddi anlamda düşmüş. Sadece ölüm gördüğünüz kritik hasta grubu yetmiş beş yetmiş sekiz yaş üstü, ileri yaş grubu, yani yaşlı değil ileri yaşlı hasta grubu. Bireysel korunmanın ön plana geldiği bir evreye girdik. Aslında salgınla ilgili e, tamamen bitti, ortadan kalktı, gündemimizden düştü gibi bir terminoloji aslında çok doğru değil. Zaten öyle bir mesaj da verilmiyor. Aşılanmamış olan grupta, hatırlatma dozunu aşı olmamış olan grupta, yetmiş beş yaşın üstünde ve yandaş hastalığı yüksek olan ve dört aydan daha önceki periyotta hatırlatma dozu aşısı olmamış olan popülasyonda her halükarda maske kullanımının bu saydığımız alanlar dışında da kapalı alanlarda devam etmesi akılcı. Endemik dediğimiz kavram artık yaygın görülürlükten kalkması, mevsimsel döneme dönmesi demek. Bunu söylemek için henüz daha erken. Biz ama terminolojik olarak anlaşılabilir olması anlamında daha çok bu kullanılıyor. Şu andaki bulunduğumuz dönem aslında salgında durağan dönem. Endemi öncesi bu durağan dönem beklenen bir şey. Beklenmeyen bir şey değil, bilinen bir şey. E, o yüzden biz bunu bir e, işaret olarak görüyoruz açıkçası. Yani enfeksiyon hastalıkları uzmanları olarak. Bu işaret e, eğer doğru işler yapılırsa, doğru e, sıklıkla ve doğru düzenle bu işin kontrolüne ısrarla ve takibine devam edersek endemik hale gelecek. Ama e, yaygın olarak bildiğimiz terminolojide, bilimsel terminolojide, halk ağzında kullanılan değil, bilimsel terminolojide endemik diyebilmek için bence bu kış dönemini görmemiz lazım. Eylül-Ekim'den sonraki periyodu görmek lazım. Önümüz bayram olduğu için özellikle yaşlı grubu ziyaret ederken dikkat etmemiz lazım. Ee, özellikle eksik aşılıysa, aşısı hatırlatma dozu olmamış olan grubu, e, solunum yolu enfeksiyonu bulguları varsa, yani öksürük, balgam, nefes darlığı, ateş, kas ağrısı, eklem ağrısı gibi, tat koku kaybı gibi, gibi bulguları varsa bu kişilerin mutlaka büyüklerini ziyaret etmemesi gerekiyor bu bayramda. Ne yazık ki onları da ziyaret mümkün olmayacak bu periyotta baktığımızda. Onun dışında herhangi bir şikayetiniz yoksa rahatlıkla zaten büyüklerimizi ziyaret edebilirsiniz. Bayramı rahatlıkla iç içe geçirebilirsiniz. Ama onun dışındaki durumda aşılama grubu olmayanlar, yani aşılanmamış olanlar, Ee, eksik aşılı olanlar, hatırlatma dozu olmayanlar, bazıları da şöyle kendini tek doz aşılı olup da kendini aşılı zanneden bir popülasyon var. Tek doz aşı aşılanmış demek değildir. E, aşılama yelpazesi her halükarda çift doz aşılanmış olan ve hatırlatma dozu olmuş olan artık terminolojik olarak baktığımızda bu, bu tanım da artık netleşti, bakanlığın rehberinde var. Bu gruplar için güvenli bir bayram e, diyebiliriz. Diğer saydığımız gruplar içerisinde ise hala risk söz konusu. Yayma potansiyelleri de her halükarda var. Ama bunun yaygın salgın terminolojisi içerisine gireceğini düşünmüyorum ben. Belli yerlerde kümelenmeler olabilir. Belli yerlerde, belli gruplarda, belli zaman dilimlerinde kümelenmeler olabilir ama bu artık Türkiye için salgın terminolojisinden çıktığımız anlamına geliyor.